İlkadım Belediyesi toplu taşıt sürücülerini bilgilendirmek amacıyla seminer düzenledi. İlkadım Belediyesi Kent Konseyi Trafik Ulaştırma ve Çalışma Grubu'nun düzenlediği toplu taşıt sürücülerini bilgilendirme semineri, Şoförler ve Otomobilciler Odası toplantı salonunda yapıldı.
İlk işimiz trafik kazası olan yeri
Samsun Valisi İbrahim Şahin, trafikteki olumsuz davranışların eğitim alarak düzeltilebileceğini belirtti.
Bir defa küfretmeye başlarız. Onun ötesinde aracımızda golf sopası, normal sopa, demir çubuk, levye falan bulundurmaya başlarız. Bunun tabii sonunu herhalde söylememe gerek yok. Hele Samsun ulusal medyada genelde trafik kazalarıyla anılır hale geliyorsa o zaman bizim, sizin hep beraber yapmamız gereken bir sürü iş var.
İlkadım Belediye Başkanı Erdoğan Tok'ta, bizim İlkadım Belediyesi Kent Konseyi olarak değişik ve gençliğe yönelik olan çalışmalarımız var. Biz her kademede yer almaya çalışıyoruz şeklinde konuştu.
Trafik sorunu noktasındaki çalışmalarda önemsiyoruz. Gerçekten son zamanlarda yolların genişlemesine, duble yolların yapılmasına rağmen az da olsa kazalar belki azalmış ama ciddi manada kazaların ve kazaların ölümle, sakatlanmalarla sonuçlandığı bir Türkiye'de yaşıyoruz.
Türkiye Trafik Kazalarını Önleme Derneği Samsun Şube Başkanı Dursun Kavuransa, toplu taşıt sürücülerine trafik kurallarına uymaları konusunda uyarılarda bulunduk. Konuşmaların ardından seminerde emeği geçenlere ve katılımcılara hatıra ormanına kendi adlarına dikilen fidanların belgeleri verildi. Seminer, belgelerin verilmesinin ardından ilk yardım, çevre, trafik ve iletişim eğitimleriyle devam etti.
kalp seviyesinden yukarı çıkarıyoruz ve hareket ettirmeden bekletiyoruz.